Katkılarıyla hazırlanan Bizim İnsanımız başlıyor.
Bizim insanımıza merhaba.
Sevgili izleyenlerimiz, Show Türk ekranlarından herkese merhaba. Programımıza hoş geldiniz. Yeni yıla girmemize sadece birkaç gün kaldı. Bu yılın sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yıllar su gibi akıp gidiyor. Birkaç dakika düşünüp bu yıl neleri yanlış ve neleri doğru yaptım diye düşünün. Eğer kırgın olduğunuz kimseler varsa barışın. Sevdiklerinizle her şeyi ama her şeyi paylaşmaya çalışın. Çünkü hayat paylaşıldığı zaman güzeldir. Farklı konu ve konukların yer aldığı Bizim İnsanımız başlıyor.
Evet, Antalya hakikaten artık Türkiye'nin değil, dünyanın Akdeniz çanağının en önemli tatil merkezi oldu.
Seyircilerimizle bugün paylaşmak istiyoruz. Haftanın hangi günlerinde bu masa kuruluyor e-konsolosluk?
Haftanın çarşamba günleri mesai saatleri içinde vatandaş kabulü sırasında bu hizmeti vatandaşlarımıza sunuyoruz.
Ben 23 senedir esnaflık yapıyorum. Mesleğimi Nürtingen civarında başladım. Ondan sonra 3 sene sonra mesleği bitirdikten sonra Londra'ya gittim.
Sevgili izleyenlerimiz, bu haftaki stüdyo konuğumuz Württemberg Türk Okul Aile Birlikleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Gülten Aysen ile birlikteyiz. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar.
DKMS, gel yap bağışını sen de bir kez.
Evet sevgili seyircilerimiz, geçtiğimiz haftalarda Antalya'da gerçekleştirdiğimiz Kemal Şahin ile Baş Başa bölümünde bu hafta turizm konusunu ele alacağız. Turizm konusunda önemli açıklamalar yapan Sayın Kemal Şahin ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Evet, Antalya hakikaten artık Türkiye'nin değil, dünyanın Akdeniz çanağının en önemli tatil merkezi oldu. İşte gördüğünüz gibi yollar, beller yapıldı. Altyapıda aksaklık var ama çok iyi sayılır. Büyük bir havalanı oldu. Şu anda bile bayağı bir turist var. Ama isterseniz turizmi konuşacaksak bence bu bize ev sahibi yapan Megasaray'ın Genel Müdürü ben Ahmet Erciyes Bey'e sözü vereyim.
Ahmet Bey.
Kendisi değerlendirsin. Ondan sonra genel konulara devam ederiz biz beraber.
Evet. Hemen şunu da belirteyim. Yani Antalya inanılmaz güzel. Kışın ortasındayız. Bakın 12. aya giriyoruz. Birçok dünyanın ülkesinde kar sıfırın altında 10-15 derece olurken burada 22-23 derece. Yani bu en büyük özelliklerinden bir tanesi herhalde havası.
Evet. Antalya bahsettiğiniz gibi turizmin incisi. Düşündüğümüz zaman Türkiye'ye gelen turistlerin büyük kısmı Antalya'ya geliyor. Ülke ekonomisi açısından da düşündüğümüz zaman turizmin ne kadar önemli olduğu ortada. Antalya bu işi iyi yapıyor ama Sadece bu Antalya'yla sıkışıp kalmalı mı? Değil. Belki bu yayılabilir. Tarihi, kültürel anlamda turizmle ilgili ciddi değerlendirme açık diye düşünüyorum turizm. Ama konumuz MES turizmi, kıyı turizmi. Antalya bu anlamda görevini fazlasıyla yapıyor. Baktığımız zaman Türkiye'ye gelen turist sayısı bu sene 27 milyon kişiyi bulacak gibi görünüyor. Gerçi gelirlerde bir düşüş bekleniyor. Geçen sene 22 milyar dolar gibiydi ama bu sene yani Ağustos sonu itibariyle %7,5 düştü gelir. Yıl sonu itibariyle yine aynı oranda düşeceğini öngörürsek 20 milyar dolar gibi ama katma değer açısından düşündüğümüz zaman bu 20 milyar dolar çok üzerinde. Yani her gelen turist değişik sektörleri de canlandırıyor, ivme katıyor. Dolayısıyla benim tahminimce 45-50 milyar doları bulan bir turizm geliri var.
Peki siz nasıl geçirdiniz Ahmet Bey sezonu? Yani burada turist niye geldi bize? Niye Yunanistan'a gitmedi bize geldi? Belki bu konularda bir şeyler söyleyebilirsiniz bize.
Şimdi Türkiye fiyat hizmet dengesi anlamında uygun. Yani rakiplerine göre çok uygun. Gerçekten bu işi iyi yapıyor Türkiye. Önce onu belirtmek gerekiyor. Niçin Türkiye? Yani İspanya, Yunanistan, İtalya buralara göre çok daha uygun. Oralarda Akdeniz çanağında olduğunu düşünürsek. Dolayısıyla Türkiye'nin ciddi anlamda bu işte iyi yaptığını düşünüyorum. Yani hizmet sektöründe gerçekten yani misafirlerle konuştuğumuz zaman onu alabiliyoruz misafirlerden. Hepsi çok memnun ayrılıyor. Yani biz nasıl geçirdik? Biz bu yıla kadar ki bizim 17 yıldır biz Kulüp Megasaray olarak faaliyetteyiz. Bu yıla kadar ki bizim en iyi sezonumuz. Sürekli dolu olan bir tesis burası. Biz çok memnunuz. Ciro bazında ve karlılık bazında ciddi anlamda bu sene bir atağımız var bizim. Fakat onu da şuna bağlıyorum ben. Bizim %60 gibi tekrar gelen misafir, yani sadık misafirimiz var.
Memnun ayrılıyorlar. Yani insanlar geldikleri halde yeniden gelmeyi, önümüzdeki senenin planını yapıyorlar belki de.
Çok memnun ayrılıyorlar. Evet. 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 Yani biz şu anda Kulüp Megasaray ismi hem Almanya'da hem Rusya'da ciddi anlamda marka oluştu.
Bir marka.
Özellikle de bence başarılı olan tesisler ki Megasaray Ahmet Bey anlattı. Zannediyorum bu bölgenin en başarılı tesislerden birisi. Hep dolu geçiyor geçtiğimiz yıllarda da. Bu yeniden gelen müşteri niye geliyor? Aslında zannetmiyorum ki bu oteller, binalar çok süper falan değil. Yani mutlaka güzel ama çok daha güzelleri var. Başka ülkelerde de var. Ama insanların tercih ettiği şey gerçekten buradaki insan ilişkileri, hizmet, hizmetin kalitesi, güler yüzü, işte bir garsonun günaydın demesi, bir çay istediği zaman hemen gelmesi veya gidip bir aşçının bir şey vermesi, yemeklerimizin güzel olması, mutfağımız güzel. Bunlar topyekün turistleri bağlayabiliyor. Burada çok potansiyel var. İşte bunu yapan tesisler, bu da bugünden yarına olmuyor. Yıllar boyu Elemanları fazla değiştirmemek lazım, eğitmek lazım. Eğitirsek, güzel de organize edersek, Alman disipliniyle organize bir management kurarsak bence gelir ve hakikaten fazla para ödemeye de razı turist. O açıdan tesislerde mutlaka personelimizin, geleneksel kültürümüzü verici olan elçilerimizin, personelimizin eğitilmesi lazım. Türkiye'de yeterince kapital yok, tasarruf az. Türkiye gibi tasarruf az olan ülkelerin kalkınması için mutlaka dış kaynağa ihtiyaç var. İşte Japonya gibi, Almanya gibi ülkelerde muazzam tasarruflar var. Hem vatandaşın tasarrufu var, hem de işte sosyal fonlar var biliyorsunuz. Bu fonları çekmek lazım. Geri kalmış ülkeler böyle kalkınabilir. Onun için böyle güzel otelleri oluşturabilmemiz için ortak olarak onlar direkt yatırabilir. Neticede buraya ister yabancıların parası olsun, yatırımcı yabancı olsun ama bu tesisler Türkiye'nindir. Çalışanlar Türkiye olacaktır ve ekmeği Türkler yiyecektir. Turisti yine onlar getireceklerdir. Onun için faydalı ve turizm sektöründe ihtiyaç var. Ama Ahmet Bey belki daha detaylı bilgi verebilir. Yatırım yapanlar da var. Yani yabancı yatırımcılar var. Tabii yabancı yatırımcılar turizm sektöründe ilgili yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar. Siz ne diyorsunuz Ahmet Bey?
Ben de aynı fikirdeyim. Zaten bakıldığı zaman dünyanın diğer ülkelerinde, özellikle İspanya turizmde ilk sırada diye düşünürsek, İspanya'daki yatırımlar da çoğu yabancı yatırım. Türkiye'de de aynı şeyin olmasında fayda var. İnsanların taşın altına elini koymasında o anlamda fayda var. Kapital anlamında, ciddi anlamda Türkiye'nin ihtiyacı var, sermaye ihtiyacı var. Yani neresinden bakarsak bakalım yabancı yatırımın gelmesinde özellikle ben turizm için söyleyebilirim, ciddi anlamda katkı sağlar diye düşünüyorum. Şimdi önümüzdeki yıl zaten 2009'a göre çok daha iyi olacağını düşünüyoruz turizmin. Yani kriz ortamında böyleyse 2010 yılında çok daha iyi olacak. Burada Rus pazarında bir gerileme oldu bu sene. Avrupa pazarında olmadı. Ama Rus pazarı da önümüzdeki sene çok daha iyi belirtileri var diyebilirim. Avrupa pazarı zaten satışlara başladı. Kasım ayında kataloglar çıktı. Kaldı ki Ekim ayında satışlar başlamıştı. Şu an Türkiye Avrupa'da, özellikle Almanya'da geçen sene oldukça üzerinde gidiyor satışlar. Yani her bir tur operatörü geçen sene göre daha iyi izliyor. Avrupa pazarındaki artış Rusya'ya da yansıyacak ve çok daha iyi bir sezon bekliyor bizi. Zaten şunu da söyleyeyim, yani bize esas turizme baktığımız zaman pasta Almanya'da 40-45 milyon Alman her sene seyahate çıkıyor. Henüz bize bunların %11-12'lik kısmı Türkiye'ye gelmiş, diğer kısmı gelmemiş. Biraz önce de bahsettiğimiz
Yani 3-4 milyon Alman geliyor.